Merhaba sevgili öğrencim, hoş geldin. Birinci sorumuza bakıyoruz. Türkiye'nin enerji kaynakları ve üretimi hakkında yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Fosil enerji kaynakları bakımından dışarıya bağımlıdır. Fosil enerji canlı kalıntısından oluşan petrol, kömür, doğalgaz gibi enerji kaynaklarıdır. Bu anlamda dışarıya bağımlıyız. Hidroelektrik üretimi mevsimsel olarak değişkenlik göstermektedir. Hidro su demek, su enerjisi, yani sudan elde ettiğimiz enerji mevsime göre, yani yağışın azaldığı dönemlerde su akışı yavaşlayacağı için enerji de azalacaktır. Bu da doğru. Güneş enerji potansiyeli Batı Avrupa ülkelerine göre daha düşüktür. Batı Avrupa ülkeleri İngiltere, İrlanda, Almanya, Fransa gibi ülkelerdir. Buralarda Gulf Stream sıcak su akıntısının da etkisiyle ılıman okyanusal iklim görülür. Her mevsim yağışlıdır, hava kapalıdır. Biz ise daha güneyde kalıyoruz. Güneş ışınlarını daha büyük açıyla alıyoruz ve yarı kurak iklimlere sahibiz büyük oranda. Dolayısıyla İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Akdeniz'de büyük anlamda güneş enerji potansiyeline sahibiz. Dolayısıyla bu yanlış. Nükleer enerji üretimi için yatırımlar yapılmaktadır. Evet, Mersin, Akkuyu ve Sinop'ta bu anlamda yatırımlar yapıyoruz. Uranyum ve toryumdan elde edilen enerjiye nükleer enerji diyoruz. Bu doğru. Rüzgar enerji potansiyeli iç kesimlerde kıyılara göre daha fazladır. Aksine kıyılarda daha yüksektir. Özellikle Ege bölgesinde Alaçatı ilk rüzgar türbünümüzün kurulduğu bölgedir. Ege'de dağlar denize dik uzandığı için denizden gelen rüzgar iç kesimlere doğru sokulabiliyor. Dolayısıyla burada rüzgar potansiyeli yüksektir. Bu yanlış. İç kesimler kapalı olduğu için, içeride kaldığı için daha azdır. Dolayısıyla cevabımız hangisi yanlıştır dediği için 3 ve 5, yani Denizli olacak. İkinci sorumuz. Yukarıda bazı özellikleri verilen maden grubu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi hafif ve dayanıklı çelik yapımında kullanılır. Uçak yapımında, otomobil ve elektrik sektöründe yoğun olarak kullanılır. Bak, ben madenleri anlatırken dedim ki sana özellikle hangi alanda kullandığından soru gelir. Nerede rezervinin olduğundan soru gelir. Nerede işlendiğinden soru gelir demiştim. Burada nerelerde kullandığımızı sormuş. Konserve ve ambalaj sanayisi ve izolasyon malzemelerinin vazgeçilmez ürünüdür. Türkiye üretim bakımından yetersiz olup ihtiyacını dış alımla karşılamaktadır. Rezervleri ve çıkarımı daha çok göller yöresi ve çevresindedir. Yani göller yöresi Isparta, Burdur ve çevresi. Dolayısıyla özellikle buradan yakalayabiliriz. Bu bölgede ne vardı? Boksit vardı. Boksit Seydişehir'de, Konya, Seydişehir'de alüminyum ham maddesi olarak kullanılıyordu. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Bor Marmara bölgesinde, Balıkesir, Bursa çevresinde, bakır Karadeniz bölgesinde, demir özellikle Sivas çevresinde, Sivas yani Doğu diyebiliriz. Krom yine Muğla çevresinde. Cevabımız Ceyhan dedik. Üçüncü sorumuz. Türkiye'deki yörelerin sahip olduğu potansiyel göz önüne alındığında haritada gösterilen enerji kaynaklarından hangisinin yeri yanlıştır diyor. Direkt gözüme çarptı aslında. Güneş enerjisinin burada işi yok. Çünkü Karadeniz kıyı kuşağı her mevsim yağışlı bir iklime sahiptir. Hava hep kapalıdır. Dolayısıyla burada güneş enerji potansiyeli düşük olacaktır. Yani cevabımız güneş olacak. Bolu. Şimdi diğerlerine de bakalım. Rüzgar. Bebeğim ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Rüzgar. Ege bölgesinde, kıyı kesimlerde, Çanakkale, İzmir çevresindedir. Doğru. Jeotermal Aydın, Denizli çevresinde. Burası İzmir, Aydın, Muğla, Denizli bu bölgede. Linyit, akarsu evet doğuda görülür. Akarsu enerjisi çünkü eğim fazla olduğu için. Burada kesinlikle cevabımız güneş olacak. Linyit yaygın. Çanakkale'de de var, Manisa'da da var, bu bölgelerde de var. Dolayısıyla cevabımız Bolu dedik. 4. Buna göre enerji ihtiyacının karşılanması için durumlarından hangilerinin yapılması daha gerçekçi çözümler sağlayacaktır diyor. Gelişmekte olan sanayi ve ekonomiye sahip Türkiye'de her geçen gün enerji talebi artmaktadır. Bu anlamda da dışa bağımlıyız maalesef. Şimdi biz ne yapmalıyız diyor. Gerçekçi çözüm arıyoruz şu anda. Var olan enerji kaynaklarının verimliliğini arttıralım diyor. Evet, mantıklı. Yani daha sürdürülebilir kullanalım, daha verimli şekilde kullanalım, mantıklı. Yenilenebilir enerji kaynaklarıyla çalışan santrallerin sayısı ve niteliği arttırılmalı diyor. Şimdi yenilenebilir ne? Rüzgar enerjisi, güneş enerjisi. Bunlar tükenmeyen enerjilerdir. Dışa bağımlı olmadığımız enerjilerdir. Bunun sayısını ve niteliğini arttırabiliriz. Bu da mantıklı. Yurt dışı enerji kaynağı satın alımının arttırılması. Bizim amacımız zaten bunu önlemek, değil mi? Kendi kendimize yetebilmek. Dolayısıyla bu yanlış. Enerji elde edilen kaynakların çeşitliliğinin arttırılması. Evet, normalde hani kömürden yapıyorduk, işte petrolden vesaire enerji elde ediyorduk ya. Bunu çeşitlendirelim. Rüzgar, güneş, jeotermal, biyodizel, biyogaz gibi alternatif enerji kaynakları edinelim. Bu da mantıklı bir çözümdür. Dolayısıyla ne diyeceğiz? 1, 2 ve 4 diyeceğiz. Yani cevabımız Edirne olacak.
Beşinci sorumuz. Türkiye'nin tüm coğrafi bölgelerinde rezervlerine rastlanan ve çıkarım alanı en geniş olan maden aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere bor yalnızca Güney Marmara bölgesinde, Balıkesir, Bursa, Eskişehir çevresinde. Fosfat deyince aklımıza Güneydoğu gelecek. Fosfat Güneydoğu çevresinde. Mermer deyince daha çok batı geliyor. Kaya tuzu da yine iç kesimlerde. Ama linyit daha yaygın bir şekilde her bölgede var. Çanakkale'de var, Ege'de, Manisa'da var, Doğu'da var. Daha yaygın çünkü biz 3. jeolojik zamanda oluştuğumuz için linyit de 3. jeolojik zamanda oluşmuştur. En geniş alana yayılmış, çıkarım alanı en geniş olan linyit olacaktır. Diğer sorumuza bakalım. Türkiye'de nükleer enerji santrallerinin ilki Mersin Akkuyu'da yapılmaktadır. Bir diğeri ise Sinop'ta planlanmaktadır. Nükleer santraller için bu yerlerin seçilmesinde nedenlerinden hangileri etkili olmuştur? Bir kere nükleer santraller en ufak hatayı kaldıramaz. Çünkü radyoaktif bir kirliliktir. Nesiller boyunca aktarılır. Çok geniş alanlara yayılır. Yani bir kaza olduğunda sonunu düşünemezsiniz. Korkunç bir sonuç doğurur. Dolayısıyla kaza olmaması lazım. Bunun için de bir kere doğal afetlerin olmadığı neresi var? Depremin özellikle olmadığı Karadeniz kıyı kuşağı, Konya, Karaman, daha çok Mersin, Karaman çevresi. Özellikle buralar deprem riskinin en az olduğu bölgelerdir. Bu bir. İkincisi su. Su yakınlarında olması gerekiyor. Bu iki faktör kıymetli nükleer santralde. Bu nedenle Sinop ve Mersin tercih edilmiştir. Dolayısıyla denize kıyılarının olması ve deprem risklerinin düşük olması nedeniyle 1 ve 3 olacak cevabımız. Hayır, kalabalık nüfusa uzak olmaları diyor. Evet, bu da mantıklı. Çünkü herhangi bir kaza olursa daha az nüfusun etkilenmesi kıymetli değil mi? Yani sen aslında pimi çekilmiş bir bombayı kalkıp İstanbul'a koyarsan çok daha fazla, en ufak bir kazada çok daha büyük kitlesel bir soruna neden olacaktır. Dolayısıyla daha seyrek nüfuslu yerlerde tercih edilir. Daha korunaklı olması için. Yani 1, 2, 3 diyebiliriz buna. Cevabımız Edirne olur. Yedinci sorumuz. Türkiye ihracatında aşağıdaki madenlerden hangisinin yeri yoktur? Yani dış satımda hangisini satmıyoruz? Ya zaten direkt gözüme çarptı. Taş kömürü sadece Zonguldak çevresinde var. Zaten kıt kanaat geçiniyoruz taş kömürüyle. Dolayısıyla taş kömürümüz az. O nedenle bunu satamayız. Dışarıdan almamız lazımdır. Ama krom, bor zaten dünya üzerinde %70'den fazla rezerve sahibiz. Mermer yine aynı şekilde dışarıya satıyoruz. Demirimiz, kromumuz var. Burada taş kömürünü satmıyoruz. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak.
8. sorumuz. Parçada boş bırakılan yerlere gelmesi gereken özellikler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak bir araya getirilmiştir? Ülkemizin karmaşık nokta nokta ve nokta nokta yapısı çok çeşitli, jeolojik çok çeşitli maden yataklarının bulunmasına olanak sağlamıştır diyor ya. Burada jeolojik özelliğimizden bahsediyor. Yani jeo yer demek, yer yapımızdan bahsediyor. Çünkü madenler yerin içinden çıkarılıyor değil mi? Yerden çıkarılıyor. Dolayısıyla jeolojik yapımızdan bahsediyor. Günümüzde dünyada yaklaşık 90 çeşit madenin üretimi yapılmaktayken ülkemizde 60 civarında maden türünde üretim yapılmaktadır. MTA verilerine göre dünyada 132 ülke arasında toplam maden üretim değeri itibariyle 28. sırada yer alan ülkemiz maden çeşitliliği açısından ise 10. sırada bulunmaktadır. Ülkemizin farklı jeolojik zamanlarda oluşmuş parçaları olduğu için her farklı jeolojik zamana özel madenimiz var. O nedenle maden çeşitliliği bakımından zenginiz. Özellikle Elazığ sorularda karşına çıkarsa eğer. Elazığ'da çeşitli madenlerimiz var. Şimdi burada cevabımız jeolojik ve tektonik olacaktır. Jeomorfolojik yer şekliyle bir alakası yok. Yer şekli morfo şekil demek. Yer şekli dağlık engebeli olması maden yataklarımızı olumsuz etkilemiştir. Yani parçalamıştır ve bir parça bir yerde, bir parça başka bir yerde vardır. Bu da üretimi olumsuz etkiler. Zaten bunun çeşitli madenlerimizin olmasıyla bir alakası yok. Meteoroloji, hava durumu, hava durumunun bununla bir alakası yok. Yine meteoroloji gitti. Burada botanik, bitki bilimi hiçbir alakası yok. Bu anlamda ne diyeceğiz? Jeolojik ve tektonik. Tektonik ne demek? İşte bu fay hatları, depremler, bunlar volkanizma, bunlar tektonizma diye geçer. Bunlarla ilişkilidir madenlerin varlığı. O yüzden Adana dedik. Evet, son sorumuz. Bu bölgede aşağıdaki madenlerden hangisinin çıkarım alanı yoktur diyor. Bak, Elazığ ve çevresi burada çeşit fazla. Türkiye'de en çok maden çeşitliliğine ve rezervlerine rastlanan bölge işaretlenerek gösterilmiş. Hangisinin çıkarım alanı yoktur diyor. Burada krom, boksit, kurşun, demir ve bakır görüyoruz. Burada boksit dediğimizde Konya, Seydişehir, Antalya, bu göller yöresi, bu bölge geliyor aklımıza. Burada boksit yok ama demir burada var. Maraş, Sivas, bu çevrede demir var. Kurşun, çinko var. Krom var. Bakır deyince aslında Karadeniz, Kastamonu, Rize, Artvin bu bölge geliyor. Ama yine Elazığ çevresinde de var. Burada olmayan boksit olacak. Bor olsaydı mesela şıklarda bor da diyebilirdik. Bor da şu bölgede özellikle. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Diğer testte görüşmek üzere. Hoşça kal.